Merhaba arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde size Windows on bir işletim sistemli bilgisayarlarda Bluetooth bağlantısı nasıl yapıyoruz ve Bluetooth gönderisi, e, gönderme ve alma işlemlerini nasıl yapıyoruz onu göstermeye çalışacağım. Burada gönderi alırken bir püf noktası var. Bunu da burada öğrenmiş olacağız. Şimdi buraya nasıl geldim? Bakın Bluetooth ve cihazlar bölümü var. Burada ayarlar kısmı. Pratik olarak ben şu kısma geliyorum. Ayarlar diyorum ve bilgisayarın ayarlar bölümüne geliyorum. Buradan da Bluetooth ve cihazlar diyorum. Veya Bluetooth yazsaydım da direkt beni bu bölüme getirecekti. Bakın burada ben telefonumu eşleştirmiş vaziyetteyim. Bir başka telefonu, bir başka cihazı, Bluetooth'lu cihazı eşleştirmek istiyorsam da cihaz ekle butonuna basıp Bluetooth bölümüne gelirsem o cihazı bulup seçip eşleştirme yapıyor. Eşleştirme esnasında işte beş haneli mi altı haneli bir sayı veriyor. Her iki sayı işte her iki tarafta onaylanmış oluyor ve ondan sonra eşleştirme yapmış oluyor. Burada sizin bilgisayarın Bluetooth'unu açmanız ve karşı taraftan da telefondan da yine Bluetooth'u açıp bilgisayarını seçmeniz de eşleştirme için yeterli oluyor. Eşleştirme gayet basit. Normal bir Bluetooth bağlantısı yaptıysanız hemen hemen aynı mantıkta. Şimdi burada gönderi nasıl yapıyoruz? Yani bilgisayardan dosyayı telefona nasıl aktaracağız ona bakacağız. Şimdi bu bölümün altında bakın cihazlar bölümü var. Şimdi cihazımız eşleşti. Cihazlar bölümüne gidiyoruz burada. Cihazlar bölümünde ise Bluetooth ile gönderme veya alma diye bir bölümümüz var. Hemen altta Bluetooth ile gönderme ve alma. Bunu seçiyoruz. Dosya göndereceğiz. Dosya gönderden kastımız ne? Bilgisayarımızdaki bir dosyayı telefona göndermek istiyoruz. O halde dosya gönder diyoruz. Buradan hangi cihaza göndermek istiyoruz onu seçiyoruz. Sonraki diyoruz. Ve dosyamız neredeyse göz at seçeneğinden dosyamızı buluyoruz. Ve gönder butonuna bastığımızda karşı tarafta telefonumuza e, onay gönderiyor. Ona evet seçeneğini seçtiğimizde de otomatikman dosyayı göndermiş oluyor. Şimdi gönder al, bu gönderme seçeneği, gönderme seçeneği mantığı basit. Ama gönderi almak için, yani telefondan bir gönderi yapacaksanız bilgisayarınıza şöyle bir püf noktası var. Bilgisayar, telefondan gönderi butonuna bastınız. Nasıl işte? Bluetooth'la gönder, kime gönder? Bilgisayara gönder seçtiğinizde bastığınızda size gönderme başarısız seçeneği çıkaracaktır. Bunun önüne geçmek için bu bölüme öncelikle kesinlikle giriş yapmak istiyorsunuz. Buradayken de yine şu dosya al bölümüne giriş yapmazsanız eğer sizin telefondan göndereceğiniz hiçbir e, dosyayı kabul etmeyecektir. İşte ekranı bu noktaya getireceksiniz. Bu noktadan sonra gönder butonuna bastığınızda otomatik olarak gönderi alacak. Ben şimdi telefonumdan bakın bir tane göndereceğim bu şekilde ekran buradayken bir fotoğraf göndereyim şöyle.
Basıyorum, gönder diyorum buradan. Gönder seçeneğinden Bluetooth ile gönder diyorum. Buradan bilgisayarımı seçtim. Bakın otomatikman ne yapmış oldu? Dosya aktarımı başlamış oldu. Eğer bu noktaya gelmezseniz kesinlikle gönderi yapmıyor. Bu da bu işin püf noktası arkadaşlar. Kaydettiği yer burası. Bu şekilde son derseniz siz telefondan bilgisayara da Bluetooth marifetiyle dosya gönderimi sağlamış oluyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Tamir Takım Teknoloji'de yeni ve faydalı bilgileri buluşmak dileğiyle saygılar.